Arkadaşlar selamlar. Ömer Altun adlı şahsiyet bana ve Sıddık admine ağza alınmayacak hakaretler etti. Bunun karşılığında onu manda boku gibi yere yığdım arkadaşlar. Oyunda karşıma geldi. O Primo'dur, haberiniz olsun. Bir tane arkadaşıyla takım olmuş. İkisini de yendim arkadaşlar. İkisini de teker teker yendim. Küfür edip kaçmış bizlere. Terbiyesiz herif. Bu saatten sonra bize yanlış yapanın sonu böyle olacaktır arkadaşlar. Herkes ayağını denk alsın. Bu saatten sonra ses kaydı kullanmayacağım. Müzik koyacağım ki onu yenmemi izlerken biraz daha fazla eğlenin arkadaşlar. İyi günler.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'un. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Olacaklar hep elzem, depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ve umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük.